Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Trabzonspor Beşiktaş maçının tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Fenerbahçe maçımızın da tepki videosu yayında olacak. Göz atabilirsiniz videolarımızdan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak derbide Trabzonspor Beşiktaş maçı. İnşallah güzel bir futbol, keyifli bir futbol izleriz.
İnşallah berabere biter.
Ya inşallah berabere biter, bizim işimize gelir tabii beraberlik. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş Trabzonspor derbi mücadelesi başladı.
Masuaku taça çıkan bir arkadaşını Gedson.
Trabzonspor'un başına Şenol Güneş geldi arkadaşlar.
Top dışarıda.
Cemran kardeşim birazdan maça eşlik edecek.
Masuaku'dan dışarı gitti top.
Birazdan yanımda olacak. O da tepki videomuzda yer alacak arkadaşlar. Beşiktaş bu maçta favori görüyorum bir tık.
Pedro Barreiro dışını kullanacak.
Yani nasıl bir maç olacak hep beraber göreceğiz.
Sağ bekte görev yapıyor bugün Portekizli.
Bol gollü, şöyle seyir zevki yüksek bir futbol sever olarak bir maç izlemek istiyorum. Beşiktaş'ta önemli ayaklar var.
O da yine Isak'la arkadaşını oynadı.
Rafa Silva, Immobile gibi isimler var Beşiktaş'ta.
Banza çevirdi topu Okay. Gedson Fernandes. Tekrar Pedro Barreiro.
Trabzonspor'da da yeni bir hoca değişikliği, taze kan var.
Masuaku pas arasını yaptı. Rashica.
Ben Beşiktaş'ın puan kaybetmesini isterim tabii ki ama bence favori bu maçta Beşiktaş gibi duruyor.
Baskı geldi Rashica'ya. Çok kalabalık orada Trabzonsporlu oyuncular. Ali Şansalan da olay yerinde faulü verdi. Serkan Oršić ceza sahası içi.
Trabzonspor tehlikeli geliyor.
Oršić, Gabriel sekti top.
Orsic gelişine
Bir gole denemesi Enis Bardi'den.
etkili vuramadı Enis Bardi.
Yok. Out'a giden top. Okay yerde devam ediyor oyun. Müthiş bir mücadele var sahada.
Valla çok güzel bir mücadele izliyoruz ilk 8 dakikada.
Musrati şimdi Immobile. Açtı oyunu. Gabriel Paulista. Tempo yüksek. Gabriel Paulista'dan Svensson'a.
Bu maç zaten güzel maç olur ya.
Svensson kalabalık geldi Beşiktaş.
Keyifli maç olur.
Edin Visca. Beşiktaş'ın en önemli postlarından biri böyle yerde kaldı.
Evet, Rafa Silva'ya sert bir müdahale geldi. Sarı kart görmedi bu müdahale sonrasında Trabzonspor oyuncu.
Sağlık ekibi oyun alanında.
Edin Visca sarı kartı görmedi. Rafa Silva hala yerden kalkmış değil.
Ligimizde sert müdahalelere maruz kalan bir Rafa Silva.
Oo Musa. Hocam sen buna nasıl sarı vermedin? Bu kartlık hareket. Rafa Silva'ya yapılan hamle kartlık hareket.
Edin Visca'nın faulü değişik açılardan ekranlarımıza geliyor.
Hakem buna kart bile vermedi yani. Böyle bir şey yok.
Masuaku
Bir şey söyleyeyim mi? İlk açıyı gördüm ben. İlk açıdan kırmızı da olabilir bu hareket. Yani ilk açıdan, ilk gösterdikleri açıdan Rafa Silva'ya yapılan müdahale kırmızı da olabilir.
devam ediyor. Ön hamlesi Rafa Silva'nın.
Ya bakın, Rafa Silva tamam çok iyi bir oyuncu da yani bu tarz faullere maruz kalıyor. Bizim ligimizde sıkıntı. Yani bu tarz faulleri geçen haftalarda da aldı Rafa Silva. Ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Yani bu tarz sert hareketlere girmeye gerek yok.
Rafa Silva'nın tedavisi devam
Ya ciddi sakatlandı hakem yani bu ilk pozisyonu.
VAR incelemesi
Hocam bu kırmızı kart. Evet.
geldi Ali Şansalan'a değerli izleyiciler.
Yani Allah aşkına çok sert hareket.
Monitöre gidiyor. Ali Şansalan, Özgür Yankaya pozisyonu izledi.
Yani ilk verdikleri ilk pozisyonu ben zaten kırmızı kart dedim. Verdikleri ilk pozisyonda bak ben Fenerbahçeliyim. Objektif yorum yapmak lazım. Verdikleri ilk pozisyonu, ekrana getirdikleri ilk pozisyon kırmızı kart.
Potansiyel bir
Sen buna sarı bile vermedin hakem ya.
kontrolü ciddi faul düşüncesiyle Ali Şansalan pozisyonu izliyor değerli izleyiciler.
Bu nasıl bir hakem? Nasıl bir şey ya? Böyle bir şey yok. Oo, net kırmızı abi. Net kırmızı bu.
Edin Visca'nın Rafa Silva'ya yaptığı faul elini cebine götürdü ve kırmızı kart Edin Visca'ya.
Trabzonspor 10 kişi kalacak Edin Visca. Evet 10 abi kırmızı. Kırmızı doğru. Doğru abi.
10 kişi kaldı Trabzonspor 13.
Doğru.
dakika itibariyle.
Doğru abi, ben burada yani
Derbide kırmızı kart.
Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Bu net doğru bir kart, kırmızı kart ama hakemin buna sarı kart bile vermemesi anormal bir durum ya.
Edin Visca en önemli hücum silahlarından birini kaybetti Şenol Güneş.
Hakemin buna sarı kart bile vermemesi bir anormal bir durum ya.
Ali Şansalan
Böyle bir şey yok.
kartına başvurmamıştı.
Yani çok sert bir hareket bu Rafa Silva'ya.
Faul sonrasında VAR incelemesinin ardından Özgür Yankaya monitöre çağırdı Ali Şansalan'ı ve
Futbolcuyu direkt sakatlayan bir hamle. Futbolcu sağlığı her şeyden önemlidir kardeşim. Bu müdahale kabul edilebilir bir müdahale değil. Edin Visca. Evet, Trabzonspor 10 kişi kaldı. Yaklaşık 75 dakika 10 kişi oynayacak Trabzonspor. Beşiktaş bir tık avantajlı duruma geçti. Artık rakip 10 kişi. Beşiktaş 10 kişiye karşı nasıl bir futbol oynayacak?
Oosterwolde Okan yetişti. Topu yine çevirdi. Müthiş bir mücadele var yine. Sarı kart Masuaku'ya.
Evet, Masuaku da sarı kart gördü.
Enis Bardi yerde kaldı.
Gerçekten sert bir maç oluyor.
Serbest vuruş kullanacak.
Oo! Masuaku da basıyor.
Masuaku'nun faulü Enis Bardi'ye değişik açılardan ekranlarınızda.
Masuaku'nun hocam Masuaku da kırmızı görebilir. Evet, bu pozisyonda kırmızı kart çıkmadı Masuaku'ya. Sarı kartla cezalandırdı hakem. Yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Bence Edin Visca'daki gibi sert, çok sert bir hamle değil.
Ve Enis Bardi serbest vuruş kullanacak Trabzonspor'da.
Çok sert bir basma değil. Sarı kart kararı bence doğru. Çok sert bir basma değil. Sarı kart kararı bence doğru.
Ceza sahası ön çizgisinde 5 arkadaşı var. Bardi'nin. Bardi ortayı yaptı. Kafa!
Oo! Oo, Trabzon 10 kişi Trabzon Beşiktaş'a gol attı.
10 kişi oynayan Trabzonspor Okay ile buldu golü.
Okay attı.
Okay Yokuşlu.
Okay Yokuşlu harbi güzel kafa attı.
Çok şık bir kafa.
Gerçekten çok güzel bir kafa vuruşu.
Enis Bardi'nin nefis ortasında Okay kafayı vurdu.
Bravo Okay. Harbiden iyi kafa attı.
Trabzonspor'u öne geçirdi.
10 kişi Trabzonspor Beşiktaş'a karşı 1-0 üstün durumda arkadaşlar.
Bardi'nin ortası o kalabalık içinde Okay'ın müthiş kafası.
Of, o kalabalıkta harbiden güzel kafa atmış be. Oo.
Trabzon'da Trabzonspor derbide 1-0 önde.
Harbi iyi kafa golü yani. Mert bir şey yapamamış pozisyonda. 1-0 önde Trabzonspor.
Mert Günok. Rafa Silva'ya.
Tekrar Svensson.
Oo.
Rafa Silva şut dışarıya gidiyor top.
Oo, ay.
Rafa Silva ile yaklaştı gole Beşiktaş.
Rafa Silva kaçırdı, Rafa Silva. Beşiktaş çok etkili geldi.
Pozisyonu kaleci Uğurcan müthiş çıkardı köşeden. Rafa Silva vurdu.
Vallahi var ya Uğurcan iyi çıkardı ha.
Vallahi çok iyi çıkardı.
Uğurcan çeldi topu.
Uğurcan harbi iyi çıkardı topu. Köşeden iyi çıkardı Uğurcan Çakır.
Beraberliğe gole yaklaştılar Beşiktaş'ın.
Beşiktaş yükleniyor.
Yine Rashica, Rafa Silva ile 2'ye 1.
10 kişi Trabzonspor. Beşiktaş artık bastıracaktır.
Rashica kurtardı. Arkasından bir ceza sahası. Yine Rafa Silva.
Kontrol edemedi Rafa Silva.
Bırakmadı bu kez Savic. En güzel açı.
Hocam şunu çok iyi çıkardı ya.
Vardy dokunamadı.
Evet arkadaşlar, Cemran kardeşimiz geldi aramızda.
Şimdi Masuaku, Immobile, Batista Mendy ve taç.
Maçın kalan bölümlerine Cemran kardeşimle beraber tepki vereceğiz.
Uduokhai.
Bir gol bir kırmızı kart kaçırdık. <laughs> Kaçırmışız.
Evet sen bir gol bir kırmızı kart kaçırdın.
Gabriel Paulista.
Ama kırmızı kart da harbi yani sağlam bastı Rafa Silva'nın ayağına.
Sağ kanatta Rashica etkili olmaya devam ediyor.
Edin Visca. Doğru karardı.
Golü gördüm. Golü güzel atılmış da kırmızı kartı henüz görmedim.
Bu arada hakem orada sarı bile vermedi.
Onun ortası. Savunmada Denswil
Hakem orada sarı bile vermedi.
Vardan mı geldi?
Taç kullanacak Beşiktaş.
VAR'dan kırmızı geldi. Yani öyle bir pozisyon sarı bile vermedi Türk hakemleri.
Beni şaşırtmıyor hakemler her zamanki gibi.
Bak bizim hakemler. Aynen öyle. Yani düşün yani bizim hakemler o pozisyon sarı bile vermedi. Pozisyon VAR'dan gitti, kırmızı verdi.
Joao Mario.
Direkt kırmızıyı verdi VAR'dan.
Masuaku. Masuaku'nun ortası sahasında 2'ye 1'de başarı var.
Gel. Gol!
O gol olur ha. Oo harbi var ya, başlangıç ve bitiriş çok güzel ha.
Oy!
Gedson Fernandes.
Harbi yazdı yani.
Gedson Fernandes gene attı.
Topu ağlara yolluyor Beşiktaş.
Beşiktaş'ta 1-1 oldu.
Beraberliği yakalıyor Trabzon'da.
10 kişi kalmıştı Trabzonspor.
Gedson Fernandes.
Beşiktaş'ta golü buldu. 1-1 oldu.
Hazırlanışı mükemmel gol.
Çok şık paslaşmalar izledik.
Hazırlanış, bitiriş bak burada
Vallahi mükemmel gol.
Pas örgüsünü böyle kurdu Beşiktaş.
pas, oradan gene pas, bir daha pas, bak görüyorsun değil mi?
Svensson'dan asist.
Harbiden Gedson da iyi bitirmiş ya.
Gedson Fernandes'ten gol.
Evet, Trabzonspor 1, Beşiktaş 1.
Uğurcan'ı böyle geçiyor Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes attı gene.
Oršić geliyor şimdi.
Evet, Trabzonspor kontraya çıkıyor.
Oršić. Oršić kaleye baktı.
Tek başına ne yapacak?
Oršić vurdu. Soldan sekti dışarı gitti top.
Oo.
Top ne biçim gitti lan?
Korner mi?
Oršić vurdu.
Harbi top var ya.
Mert uzandı, top dışarı gitti.
Buradan gol bile olabilirdi. Ben sana söyleyeyim ha, çarpsa marpsa bir şey olsa.
Dur bakayım şuradan belli olur.
Köşe Felix Uduokhai
Çarpıyor bak yani kaleci kontrpiyede kalabilirmiş ha.
Top bir de ne biçim falso almış ha.
Direğin hemen yanı. Şimdi Rafa Silva zorluyor.
Of, Rafa Silva'ya bak
Abi Rafa
Döndü sol kanatta
ya. Rafa Silva'ya
Silva'yı tutamıyorsun ki ya.
Masuaku'ya.
tutamazsın ki abi, nereye tutacaksın?
Masuaku'nun ortası. Denswil vurdu kafayı.
Masuaku da ayrı bir numune ya. Hiç adam olmayan yere adam orta kesiyor ya.
Eren tehlikeli bölgeden taç kullanacak Beşiktaş.
Abi Rafa Silva'yı tutabilmen için işte Edin Visca gibi faul yapman lazım.
Gedson Fernandes.
Başka türlü durduramazsın Rafa Silva'yı.
13. dakikadan bu yana kaleye baktı, vurmadı. Immobile atladı.
Ay.
Joao
Oy.
Oo!
Aman aman aman.
Uğurcan Çakır.
Oo.
Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış.
Vallahi şut da güzel, kurtarış da güzel.
Şutun öncesi o şu paslaşmaya
90'a giden
Aynen Beşiktaş'a bak, Barcelona gibi anasını satayım.
bakar mısın ya? Abi Rafa Silva başka bir seviye ya.
Harika uzanıyor Uğurcan.
Üf.
Böyle top atladı kornere.
Adam var ya mükemmel top çıkarmış.
İlk maçında gole yaklaştı Joao Mario.
Üstüne vurmuş da.
João Mario da hakikaten ama evet güzel şut, güzel kurtarış.
Ama çok güzel şut, çok güzel kurtarış.
Her iki futbolcu da, kaleciyi de João Mario'yu da tebrik ediyorum.
Köşe vuruşu Beşiktaş'ta. Son bir değerli
Evet.
İlk yarı bitti arkadaşlar Trabzon'da. 1-1 bitti. Trabzonspor 10 kişi. Beşiktaş saldırıyor, bastırıyor. İkinci yarıda daha da bastıracaktır.
İkinci yarısı güzel maç olur hocam.
İkinci yarısı hakikaten güzel bir maç olur arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İkinci yarı bakalım nasıl bir maç olacak. 10 kişi Trabzonspor.
Jensi.
İşi zor.
İşi zor Trabzonspor tabii ki.
Draguş.
Yani
Svensson.
Ama Beşiktaş
kuvvetli bir Beşiktaş var.
Taç kullanacak Beşiktaş.
Beşiktaş yener.
Bence de Beşiktaş yener. Yani 2-1, 3-1 falan olabilir bu maç.
Gabriel Paulista.
Yani hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Mustafa yükseldi.
Gol.
Arka direk şut yanağlarda kaldı
Gol gol. Aa.
Ay.
top. Immobile. Kaleyi
Yanaklarda kaldı.
Adam bir anda topu önünde buldu anasını satayım.
bulamadı. Ciro Immobile.
Ama iyi pozisyon lan. Boştu yani baksana.
Immobile atar ya. Baksana aynen bomboş.
Top güzel geldi. Top güzel geldi bir de.
Şutunu attı top.
Kullanıyor bunu.
Masuaku yerden çevirdi.
Aha. Oy oy.
Ay!
Oo, hocam.
Rafa Silva. Çok sinirli bir dokunuş geldi.
Hocam o nasıl topuktu?
Müthiş bir kurtarış olacak.
Uğurcan da çok güzel kurtardı lan.
Aynen öyle.
İnanılmaz bir pozisyon.
De o topa abi bu nasıl bir şey ya? Şunu vallahi billahi ya.
Hocam bu nasıl topuk Rafa Silva?
Çok
Uğurcan da iyi yakalamış.
Bir de adam falsolu topuk vurdu anasını satayım.
inanılmaz bir refleks. Uğurcan.
Aynen. Hocam Rafa Silva.
Kimse kimse beklemiyordu anasını satayım.
Neler yapıyorsun Rafa Silva?
Lastik gibi uzadı Uğurcan burada.
Hocam bu adam başımıza bela olur bu sene.
Baş belası Rafa Silva.
Hocam maç berabere bitecek gibi duruyor.
Yani 1-1 bitecek gibi duruyor. Şu an oyun rolantiye aldılar yani.
Beşiktaş atamadı.
Tabii Beşiktaş atamadı. Pozisyon da buldu. Dakika 70 yani 80'e kadar 85'e kadar böyle Beşiktaş'ın bir tane gol bulur diye düşünüyorum ama belli olmaz.
Paulista.
Rafa Silva'nın pozisyonu vardı.
Bırakmadım diyor Kerem.
Uğurcan Çakır'ın güzel bir refleksi vardı orada.
Yani Beşiktaş öyle ahım şahım da şey yok yani 2-3 pozisyonu var da.
Hamza top bekliyordu.
Aynen.
Mendy.
Hani 10 kişilik takıma da yani en az 10 tane falan netin olacak ki.
Mendy. Ortayı yaptı.
Bir de hafta içi maç var değil mi?
Çok rahat bir şekilde sağ topa verdi.
Beşiktaş'ın ertelenmiş maçı var hafta içi.
Yuvarladı Joao Mario'ya.
Evet Beşiktaş'ın da var.
Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Derbide kazanan yok.
Beşiktaş balonu da patladı.
Trabzonspor.
10 kişilik takıma gol atamıyorsan babacım sen iyi takım değilsindir.
Evet, Beşiktaş Trabzonspor maçı 1-1 bitti arkadaşlar. Dakika 13 dakika 13'te kırmızı kart görmüştü Edin Visca. O dakikadan bu yana 10 kişiydi Trabzonspor. Sonra Beşiktaş golü buldu ama pozisyon üretemedi çok fazla. Maç berabere bitti. Beşiktaş puan kaybetti arkadaşlar.
Bu da bize yarar hocam.
Evet, bu da bize yarar tabii ki. Kazandık biz de. Ne diyorsun Cemran kardeşim? Hafta içi ertelenmiş maçlar oynanacak.
Valla ben Beşiktaş'ı çok rahat kazanır diyordum ama hele 10 kişi kaldıktan sonra daha iyi bir futbol beklerdim ikinci yarı açısından. İkinci yarı güzel olur dedik, gol çıkmadı anasını satayım.
Evet. Şenol Güneşli Trabzonspor ilk gelir gelmez Beşiktaş'tan puanı aldı kendi evinde. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.